Herkese selam. Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Lütfen yorumlara bugününüzün nasıl geçtiğini yazın. Sizinle etkileşimde olmayı seviyorum. Ben Saadet ve bugün size yine tatlış bir sohbet videosuyla geldim. Bu sefer takipçilerime, sizlere Instagram'dan toplum baskısıyla alakalı yaşadığınız anıları sordum ve bunları konuşacağız, yorum yapacağız. Çok uzatmadan başlamak istiyorum çünkü çok fazla mesaj geldi. Hepsini okumak ve değerlendirmek istiyorum. Fikirlerimi söylemek istiyorum. Ama öncesinde hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğeniyorsanız beğen butonuna tıklamayı, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Ve beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Bu arada Instagram'da 1000 takipçiye özel bir çekiliş yapacağım haftaya. Hala beni Instagram'dan takip etmiyorsanız mutlaka gidip Instagram'dan takip edin. Sadece benim takipçilerime özel 24 saat sürecek bir çekiliş yapacağım. Kaçırmamak için beni Instagram adresinden takip edin. Haftaya size çok tatlış bir hediye verebilirim. O zaman başlıyorum. Şimdi birinci takipçim demiş ki bu arada hiç kimsenin ismi videoda yer almayacak. Bunun en başından sözünü vereyim. Ben biraz yaşıtlarıma ve hemcinslerime göre daha kibar bir insanım. Bu annemden gelir. Kız kardeşim yok benim. Hani kızlar genelde annelerin yoldaşı sağ kolu gibi olur ya, ben de annemle öyleydim. Ve annem beni her görüşe saygılı, sağduyulu ve naif biri olarak yetiştirdi. Nedendir bilinmez. Genelde benim kız arkadaşım yoktur. Pek erkeklerle anlaşamam. Bu yüzden okulda hep gay damgası yedim ki değilim demiş arkadaşım. Şimdi insanların kibar olmaları onların cinsel yönelimini ya da cinsiyetini belirlemez. Bu nereden çıkmış bilmiyorum. Kızlar daha kibar, erkekler daha sert olmalı falan filan. Ben böyle bir şeyin yanlısı değilim kesinlikle. Bence herkes kibar olmalı. Doğru iletişim kurmanın yolları diye bir video çekmiştim hatırlarsanız. Ona da buradan gidebilirsiniz. Bütün insanların kibar olması gerektiğini düşünüyorum. Herkesin birbirine karşı saygılı, sağduyulu, bu arkadaşın anlattığı gibi bu şekilde olmaları gerektiğini düşünüyorum. Bir insana kibar diye bir şeylerle yaftalamak gerçekten çok iğrenç bir durum ve çok korkunç yani. Bence tamamen zorbalıktan kaynaklanıyor. Sana neden böyle davranıyorlar? Ben sana söyleyeyim. Kendileri kibar değiller. Kendileri kızların ilgisini çekemiyorlar. Kendi tavırlarından dolayı, maçoluklarından ya da kabalıklarından dolayı. Sen de kızların ilgisini çektiğin için, hani onlarla iyi arkadaşlık kurabildiğin için bence seni çekemiyorlar diye düşünüyorum. Kesinlikle bunları takma. Sen karakterinden ödün verme. Sen olduğun gibi yaşamaya devam et. Ki gay bile olsan bu kimseyi ilgilendirmez. Bunu da söylemiş olayım. Kibarlık kesinlikle kötü bir huy değil arkadaşlar. Nefret edilecek bir huy değil. İnsanlar size kibar olduğunuz için kötü söylemlerde bulunuyorlarsa susun, seyredin. Onlar zaten kendi kabalıklarında, pisliklerinde boğulup giderler. Siz kendi kibarlığınız ve insanlığınızla ortaya koyarsınız karakterinizi. Bu kadar söyleyeyim.
İkinci arkadaşıma gelelim. Ankara'da yaşıyorum. Okulum çok muhafazakar. İnsanların yaşadığı bir yerde değil. Metrodan inip ara sokaklardan okula yürürken kapalı olduğum için birçok yargılayıcı sözle karşılaşıyorum. Herkesin yaptığını söyleyemem ama her gün girip çıkmaya mecbur olduğum yerlerde bu durumla karşılaşmak psikolojimi acayip bozuyor. Günlük işlere odaklanmakta zorlanıyorum yazmış. Bu gerçekten çok üzücü. Yani toplum normlarından birisi de bazı yerlerde kapalı olmak tuhaf karşılanıyor, bazı yerlerde açık olmak tuhaf karşılanıyor, bazı yerlerde çok makyaj tuhaf karşılanırken bazı yerlerde hiç makyaj yapmamak bakımsızlık olarak algılanıyor bilmem ne. Şimdi insanların fikirlerine göre yaşayamayız arkadaşlar. Bakın ben de kapalıyım. Kapalı ya da tesettürlü ya da türbanlı, ne demek isterseniz. Ben de birçok şeye maruz kaldım. Özellikle ilk kapandığım dönemlerde çok fazla şeye maruz kaldım. Bununla alakalı da bir video çekmeyi düşünüyorum. Tesettüre girme hikayemle alakalı. Ama sen ne için kapandığını biliyorsan, Allah rızası için kapandığını biliyorsan, başkalarının ne söylediğini çok fazla umursamamanı tavsiye ederim. Gerçekten kötü gözle bakanlar olabiliyor. Konuşurlar ya. Sen açık olsaydın yine başka bir şekilde konuşacaklardı. Kapalı olunca başka bir şekilde konuşuyorlar. Bunları çok fazla önemsememeni öneririm. İster istemez kafana takıyorsundur tabii ki ama dediğim gibi ne için kapandığının farkındaysan bu senin için sorun olmamalı. Sen hayatına, yoluna bak. İnsanlar zaten her halükarda konuşacaklar demek istiyorum. Biliyorum bu anlatacağımdan çok daha önemli dertler var. Hatta birçoğunuz derdine tüküreyim diyecek muhtemelen ama ben yine de anlatmak istiyorum. Bir gece erkek kankamla bara gittik. Fakat girişte sıra vardı, içerisi epey doluydu. Sırada beklerken kapıdaki bodyguard bizim yanımızda kadın olmadığını gördü ve bizi kovdu. Herkesin önünde kovulmak cidden çok sinir bozucuydu. Kadınların tek başlarına rahatlıkla girebildikleri yerlere erkeklerin giremiyor oluşu, kadınların istisnasız olarak güvenilir ama erkeklerin istisnasız olarak sapık, olay çıkaran kişiler olarak algılanması beni çok üzüyor. Sırf cinsiyetine göre birine güvenmek ya da güvenmemek ve onu potansiyel tehdit olarak algılamak, sığ zihinlerin topluma uyguladığı aptalca bir baskı olmasına rağmen bizler mağdur oluyoruz. Bu da kimsenin konuşmadığı madalyonun öbür yüzü işte. Umarım erkeklerin de her hakka sahip olmadığını, toplumda mağdur edildiklerini bir gün kabul edip konuşmaya başlarız. Çok katılıyorum arkadaşlar. Biz mesela kadın hakları söz konusu olduğunda evet sesimizi çıkartıyoruz ama bazen erkek hakları olduğunda susabiliyoruz ya. Ben buna gerçekten üzülüyorum. Hani feministim diye ortalıkta dolaşıp da sadece kadın haklarını savunuyorsanız siz feminist de değilsiniz zaten. Feminizm çünkü kadın ve erkek eşitliğini savunan görüştür. Erkekler de kadınlarla eşittir. Erkekler potansiyel tacizci, tecavüzcü değildir. Ona bakarsanız kadınlardan da çok kötü şeyler yapan kadınlar var değil mi? Ama bütün kadınları o şekilde görüyor muyuz? Görmüyoruz. Kadınlar kesinlikle güvenilir, erkekler kesinlikle sapık. Böyle bir algının oluşması gerçekten korkunç ve bir erkek için de çok korkunç. Yani kendimi düşünüyorum. Ben bir erkek olsam sokakta tek başıma yürüdüğümde önümde bir kadın varsa önümdeki kadın beni tacizci, potansiyel tacizci olarak görebilir. Tehlike olarak, tehdit olarak algılayabilir. Bu gerçekten üzücü ama bunun böyle olmasının sebepleri var. Çünkü şu anda günümüzde çok fazla kadına şiddet olayı, çok fazla taciz, tecavüz olayı duyuyoruz ve ister istemez erkeklere olan güven eskisi kadar yok. Azalıyor, gittikçe tükeniyor. O yüzden aslında hak da vermek lazım bir yandan. Yine de Sonuçta orası bir barmış. Yani bodyguard'ın içeri almaması gerçekten saçma. Tamamen haydi kadınlar girsin gibi bir olay mı? Umarım başka bir yere girebilmişsiniz. Evet, dördüncü arkadaşıma gelelim. Demiş ki babam ve annem ben küçükken boşandı ve annemle birlikte yaşamaya başladık. Eğer boşanmış ve dul bir kadınsanız toplum gördüğünüz her adama yan gözle baktığınızı, mutlaka bir aranma içerisinde olduğunuzu ve asla kendi ayaklarınız üzerinde bir erkeğe ihtiyaç duymadan hayatınızı devam ettiremeyeceğinizi düşünür. Buna karşın annem 11 yıldır kendi başına çokça emek vererek bu dayatmaların ötesinde müthiş bir kadın, güçlü ve fedakar bir anne oldu bana. Topluma rağmen. Çok duygulandırdı bu mesaj beni. Evet, maalesef böyle bir algı var. Kadının eşi öldüyse o kadın mutlaka evlenmek zorunda ya da eşiyle boşandıysa o kadın erkeksiz kaldığı için güçsüz, zayıf, kendi ayakları üzerinde duramaz, kendine yetemez gibi bir algı var ve bu beni de gerçekten çok üzüyor. Çünkü böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani hiç evlenmeden de kendi ayaklarınız üstünde durabilirsiniz. Evlenip boşandıktan sonra da kendi ayaklarınız üzerinde durabilirsiniz. Zaten bir kadın ya da bir erkek hiçbir zaman bir başkasına ihtiyaç duymaz ki. O başkası onun hayatını evet güzelleştirir, evet mutlu eder, neşe katar. Ama o olmadan da her insan tek başına birer bireydir ve herkes de tek başına yaşayabilir. Ömrü billah evlenmeyen insanlar var. Ne oluyor? Ölüyorlar mı tek başlarına yaşadıkları için? Yani bir insan eşinden ayrıldı diye güçsüz ya da zayıf kalmaz yani. Kız annesiyle birlikte yaşıyor diye hemen bir işte aranma bilmem. Ne kadar iğrenç bir laf değil mi yani aranma? İlla bir erkeğe mi ihtiyacı vardır bir kadının? Bir kadın her koşulda kendi ayakları üzerinde durabilir. Bunu da buradan söylemiş olayım. İnsanları bu şekilde ötekileştirdiğiniz zaman onların kalbine ne kadar büyük bir zarar verdiğinizin farkında bile olmuyorsunuz. Ama gerçekten büyük etkiler bırakabiliyor. Gelelim 5. arkadaşımıza. Boyum ve kilom. Çünkü güzel olmak zayıf olmaktır demiş, özetlemiş. Çok üzücü. Bununla alakalı çektiğim bir video var benim. Şuradan ulaşırsınız. Karantinadaki hislerim sanırım videonun başlığı. Bilmiyorum ama şuraya koyacağım. Gerçekten çok kötü ya. Instagram'a giriyorsunuz, tamam mı? Keşfete giriyorsunuz. Bütün kızlar zayıf. Dudaklar büyük. Kirpikler kıvrık. İşte beller incecik falan filan böyle. Sanki herkes o şekilde olmalıymış. Sanki herkes öyle mükemmel burunlu doğuyormuş gibi böyle bir algı var. Bana da deniyor mesela. Benim işte bir tane Reels videomun altına birisi şey yazmış. O burun o kadraja nasıl sığdı kanka? İşte burnun için vergi ödüyor musun? Bakın burnum güzel değil, tamam mı? Burnumun güzel olmadığını kabul ediyorum. Belki de ileride estetik düşüneceğim, bilmiyorum. Ama yani insanları bunun için yargılamak çok iğrenç değil mi? Mesela şey demişim orada, demişim ki eğer cins kedilere çok tatlı deyip sokak kedilerine pire torbası gözüyle bakıyorsan benimle konuşma. Videonun özeti bu. Şu şekilde bir işaret yapıyorum. Don't talk to me demek istiyorum. Benimle konuşma şeklinde. Yorumlara bakıyorum. Kim seninle konuşsun ki? Tipe bak.
Arkadaşlar siz tipi için mi konuşuyorsunuz insanlarla? Dışarı çıktınız, birinin görünüşünü beğenmediniz. Onunla konuşmuyor musunuz? Eğer böyle yapıyorsanız siz bir zorbasınız. Kusura bakmayın ama siz toplumda gerçek bir zorbasınız. İnsanları tipine göre yargılayamazsınız ya, böyle bir şey mi var? Ben obez de olsam insanım, sıska da olsam insanım, bulimia da olsam insanım, anoreksiya da olsam ben insanım ya. Önemli olan bu değil mi? Önemli olan burası, burası ve burası değil mi? İnsanın diline hakim olmasıdır, aklına hakim olmasıdır, kalbine hakim olması. İnsanlık budur. İnsanlık kilodan ibaret değildir. İnsanlık bir kalın dudaktan ibaret değildir ya. İnsanlık bu değildir. Ya benim için ben bir insanla tanıştığımda ben bunlara hiç önem vermem, biliyor musunuz? Ya 120 kilo ol, umurumda bile değil ya. Umurumda değil. İstersen çok zayıf ol, iskelet gibi ol, umurumda değil. Ben sadece senin insanlığını önemserim. Sadece insanlığını. Çünkü olması gereken budur. Eğer insanlar sizi insanlığınıza göre değil de dış görünüşünüze göre yargılıyorlarsa o insanları tutun ve hayatından çıkarın. O insana sizin ihtiyacınız yok ya. At çöpe gitsin ya. Sen güzelsin, tamam mı? Sen kendini güzel hissettiğin kadar güzelsin. Tuğba'nın bu konuda çok sevdiğim bir videosu var. Neden çirkin hissediyorsun diye. Onu da buraya koyayım hatta. Benim videom değil ama onu da eklemek istiyorum. Koyayım koyabiliyorsam. Her neyse. Yani toplumun algıladığı bir güzellik algısı var. Bir böyle bir kum saati görünümü olmanız gerekiyor falan filan. Böyle bir algı var. Ama siz her şekilde güzelsiniz ya. Kimse sizi bir şey yapmak için zorlayamaz. İsterseniz tüylü güzelsinizdir. İsterseniz pürüzsüz. Yani bunun bir önemi yok ki. Ten renginin bir önemi yok. Ses tonunun bir önemi yok. İnsanlar sizi bunun için yargılıyorlarsa dediğim gibi onları hayatınızdan çıkarın. O insanın sizin hayatınızda yeri yok. Çünkü o insan sadece sizi mutsuz ediyor. Sadece hayatınıza engel oluyor. Yaşamanıza engel oluyor. Yemek yerken siz kendinizi suçlu hissediyorsanız o insanı hayatınızdan çıkartacaksınız. Tam tersi, sizi seven insan, size değer veren insan, siz kilolu da olsanız, sağlık probleminiz yoksa, ki sağlık probleminiz varsa bile bunu siz düşünürsünüz. Onu ilgilendirmiyor ki. Onu ilgilendirmiyor. Sağlık problemi varsa sen gidersin doktora, tedavini olursun. İşte kilo mu vermen gerekiyor? Sağlıklı bir şekilde diyetisyenle anlaşır, verirsin ama bu başka birini ilgilendirmez. Diyetisyen değilse kimsenin sizin kilonuz hakkında konuşmasına izin vermeyin. Hiç kimsenin ya. Kimi ilgilendirir ki sizin kilonuz? Kimi ilgilendirir yani? Giyinişiniz kimi ilgilendirir? Sesiniz kimi ilgilendirir? Gerçekten bu konuda çok doluyum ve sinirleniyorum. Çünkü bana da geliyor dediğim gibi böyle yorumlar. Ben sadece ben olduğum için güzelim, tamam mı? Benim kaşım gözüm değil güzel olan. Benim kalbim güzel olsun, aklım güzel olsun, dilim, söylediğim şey güzel olsun. Benim için bu yeter ya. Benim için bu yeter. Başkaları için de yeterli olmalı. Yeterli değilse o insanın sizin hayatınızda yeri yok. Bu kadar. Bitti, tamam mı? Bitti. Bu kadar ya. Sinirleniyorum. Gerçekten bu konuya çok sinirleniyorum. Herkes bu tipte olmalı ya. Hayır. Hayır ya. İnce dudaklar değersiz mi? Büyük burunlar değersiz mi? Gamzesiz yanaklı olanlar değersiz mi? Ne alakası var? Ne alakası? Siz arkadaşlarınızı seçerken buna göre mi seçiyorsunuz? Buna göre seçiyorsanız sizde bir sıkıntı var. Karşıdaki insanda değil.
Bakın sinirlendim gene ya. Güzel olmak zayıf olmak değildir arkadaşlar. Kilolular da güzeldir, selülitliler de güzeldir. Tamam mı? Bu kadar. Siz hissettiğiniz kadar güzelsiniz ve benim kızlarım, benim takipçilerim hepsi cillop gibi. Hepiniz çok güzelsiniz. Devam ediyorum. Altıncı kişimiz demiş ki etrafımdakiler yüzünden saçımı kestirdim. Yapmayın. Kendinizi nasıl mutlu hissediyorsanız o şekilde saçınızı kestirin. İnsanlar konuşur, konuşur ve konuşur. Ama eve geldiğinizde, aynaya baktığınızda o saç sizin saçınız ve bunu beğeniyorsanız başka bir şey gerek yok. Bu kadar. Saçınızı kazıtmak mı istiyorsunuz? Kazıt. Uzatmak mı? Beline kadar uzat ya. Ne olacak ki? Ne olacak? Senin saçın yüzünden başkası saçma sapan duygulara giriyorsa ya boş ver, ne yaparsa yapsın ya. Ne yaparsa yapsın. Sen istiyorsan kestir, sen istiyorsan uzat. Başkaları dedi diye kendinizi değiştirmeye çalışmayın. Çünkü bu sizi mutlu etmez. Belki karşı tarafı tatmin eder ama siz içinizde bir ukde kaldıysa, başka bir saç stili istiyorduysan onu yap. Tamam mı? Yedinci kişiye gelelim. Derslerinin hep iyi olması zorunluluğu. Çünkü dikkat ettim. Biri mesela LGS'den düşük puan alınca aa yapıyor ve bu cidden sinirimi bozuyor. Ben aynı durumda olsam benim de arkamdan böyle yapacaklar diye düşünüp kendimi strese sokuyorum demiş arkadaşımız. Bu da gerçekten korkunç. Ben daha önce de dedim bunu. Mezuniyet vlogumda da söylemiştim. Arkadaşlar sınavlar, özellikle üniversite ve lise sınavı sizin bilginizi ölçmüyor. Sizin sadece ezber becerinizi ölçüyor. Bakın ben AYT'den 23 net yaptım. Bunu açık açık söyleyeyim. Tamam, berbat bir net. Berbat bir net, kabul ediyorum. Ama oturup bir damla gözyaşı dökmedim. Çünkü ben o AYT'ye gece gündüz çalıştım, tamam mı? İşte gerek özel ders aldım, gerek kursa gittim, gerek kendim videolar izledim, kendim çalıştım. Ben deli gibi çalıştım. Bunu biliyorum. Ha, sınav kötü geçti. Olabilir. Zordu. Zor bir sınavdı. Gereken ezberleri yapamamış olabilirim. Aklımda kalmamış olabilir. O an stres yapmış olabilirim. Heyecanlanmış olabilirim. Ya bir sürü faktör olabilir sınavın kötü geçmesi için. Sonuç olarak kötü geçti. Kabul ediyorum. 23 net de benim netim. 50 net yapsam o yine benim netimdi. O yüzden kendime bu konuda hiçbir şekilde sinirlenmiyorum ve kızmıyorum. Başkaları ne söylerse söylesin. Bu sınav benim kişiliğimi etkilemez. Benim insanlığımı etkilemez. Bu sınav benim olsa olsa üniversiteyi kazanmamı engelleyebilir. Üniversite olmasa da mutlu olurum. Bu sene olmaz, seneye olur, ben yine mutlu olurum. Yani dediğim gibi kendinizi buna göre kıyaslamayın, kısıtlamayın. Tamam, LGS bir senelik bir şey. Tekrar girme şansınız yok. Ama olsun. Belki güzel istediğiniz liseyi kazanamasanız bile gittiğiniz yerde yine mutlu olacaksınız. Belki çok güzel insanlar tanıyacaksınız. O yüzden bunu kendiniz için bir şart olarak koşulamayın. Derslerim kesinlikle mükemmel olmalı. Hayır ya. Hayır, herkesin dersi mükemmel olmaz. Kimisinin ezber yeteneği kötüdür, sözel dersleri yapamaz. Kimisinin analitik düşünme yeteneği kötüdür, matematik yapamaz. Ki çoğumuz matematik yapamıyoruz. Yani bir şeyler kötü gider. O yüzden de sonuçlar da kötü olur. Yani hiç belli olmaz. Sınava girersin, karın ağrısı çekersin, sınavın kötü geçer. İnsanlar der ki aa bu da tembelmiş. Ne alakası var? Senin bir sene boyunca, belki birkaç sene boyunca ne çalıştığını ancak sen biliyorsun. Tamam mı? Karşı taraf bilmiyor. Sen kendinden eminsen, ben bu işi yaptım arkadaşım, ben elimden geleni yaptım diyorsan gerisini At gitsin. Boş ver. Bakın ben diyorum. Ben YKS için elimden geleni yaptım. Kötü mü geçti? Kötü geçti. Umurumda değil. Çünkü ben üstüme düşeni yaptım mı? Yaptım. Sonuç Allah'ın. Süreç benimdi. Sonuç Allah'ın, gerisine karışmıyorum. Siz de aynı şekilde düşünün. Dediğim gibi insanların ağzı torba değil. Büzemiyorsunuz. Konuşacaklar. Çok iyi yapsaydınız kopya çekmişti diyeceklerdi. Çok kötü yaptığınızda da işte aa bu tembelmiş diyecekler. İyi yaparsınız sizden daha iyisiyle kıyaslarlar. O yüzden bir hareket var arkadaşlar. Her şeyi unutmanız için. Bu. Bunu yaptın mı? Bitti. Kalmadı ya. Stres falan kalmadı. Devam ediyorum. İnsanlar beni yargılar diye düşünüp durduğumdan dışarı çıkamıyorum. Bakkala giderken bile ağlıyorum. Tatlım bence ben buradan şey vermiş olmayayım, klinik bir şey söylemiş olmayayım ama bence bir psikiyatriye görünebilirsin ya da psikoloğa gidebilirsin. Bu arada psikiyatriye ya da psikoloğa gitmek insanları deli yapmaz. Akıl hastası yapmaz. Bunu da bir söyleyeyim. Bugün niye bu kadar sinirliyim bilmiyorum ama duyduklarım gerçekten bu toplum baskısı beni o kadar sinirlendiriyor ki. İyiyim. <laughs> Neyse, bakkala giderken bile ağlıyorsan sende anksiyete sıkıntısı var diye düşünüyorum. Ya anksiyete ya obsesif kompulsif bozukluk da olabilir. Hani bunu takıntı haline getirmişsindir. Herkes bana bakıyor. Herkes benim hakkımda bir şeyler düşünüyor. Bu takıntıdır ve bu bir hastalık olabilir. O yüzden bence imkanın varsa bir psikoloğa görünmeni tavsiye ederim. Dediğim gibi bu seni deli ya da akıl hastası da yapmaz. Ama bu kaygıyı yaratan da yine toplum. Demek ki daha önce çok fazla baktıklarına şahit olmuşsun ki senin aklına da bu yerleşmiş. Yine toplum normlarının hatalarını, sıkıntılarını burada görmüş oluyoruz. 10. kişimiz demiş ki ortaokuldayken babam kahvaltı için ona yumurta haşlamamı istemişti. Ben de haşlayıp masaya koymuştum. Babam yumurta az piştiği için kafamda yumurtayı kırmıştı. İnsanların babaları hakkında kötü konuşmamalıyım. Neden böyle bir şey yapıyorsunuz? Yani o kız senin hizmetçin değil ki. Ya da erkek. Kimin yazdığını bilmiyorum bunu da. Yumurta ya. Az pişmişse koy, kaynat, pişsin. Yani bunu bile dert etmek o kadar saçma ki. Pardon, İngiltere prensiyle mi konuşuyorum? Yumurtası çok pişmiş olmak zorunda. Ne yani? Ya açıkçası ben anne olsam çocuğumdan bana yumurta haşlamasını isterim ki istemem. Kalkar kendi yumurtamı kendim haşlarım. Elim kolum tutuyor Allah'a şükür. Ama diyelim ki istedim, hadi rica ettim. Az mı pişmiş? Ya ben belli bile etmem ya. Çok pişmiş gibi yerim. Hatta derim ki eline sağlık, çok güzel olmuş. Onun şevkini yerine getiririm, onu mutlu ederim. Bu kafasına yumurta kırıyor ya. Bu kadar aşağılayıcı bir şey olabilir mi ya? O zaman kusura bakma, babana laf söylemek istemiyorum ama kalk ve kendi yumurtanı kendin haşla. Böyle bir tavır göstereceksen, beğenmiyorsan yaptığını git kendi yumurtanı kendin haşla. Elini ayağını tutuyor.
Ha, tutmuyorsa da çok özür diliyorum yani, bilmiyorum tutmadığını ama bence tutuyor. Tuttuğu halde bunu yapıyor. Kafasına yumurtayı kırabildiğine göre haşlamayı da becerir diye düşünüyorum. Sinirlendim bakın, görüyor musunuz? Gerçekten sinirleniyorum böyle konulara. Ve son kişi. Kaşlarımın ortasını almadığım için insanların bakışları hep üstümdeydi. Şu an 14 yaşındayım. Hala almadım. İnsanlar bana öyle baktıkça almamak daha mantıklı geliyor bana. Ama sanırım bu yıl içerisinde artık insanların baskısından kurtulmak için alacağım. Çok merak ediyorum. Bir insanın kılı tüyü sizi niye rahatsız ediyor? Size ne? Ne? Size ne? Size ne? Ay ben çıldırıyorum ya. Çıldırıyorum. Size ne? Bak 14 yaşında bu kız 14 yaşında kaşının ortasını almıyor diye sizden baskı görüyor ya. Bu kızın düşünmesi gereken şey kaşının ortası mı? Gözünü seveyim, bu kızın düşünmesi gereken şey sokakta arkadaşlarıyla oynamak, ip atlamak, top oynamak. Bu kızın düşünmesi gereken şey maksimum LGS falan. Ve siz bunu yaptığınız için bu kız ne düşünüyor? Kaşlarım kötü mü? Çirkin. Ya bu mu ya? Bu mu? Önemli olan bu mu ya? Gözünü seveyim bu mu ya? Ha, isterse hiçbir zaman almaz tüylerini ya. Size ne ya? Size ne ya? Sordu mu size? Sordu mu? Kaşlarım nasıl diye sordu mu? Ne biçim bir tepki bu ya gerçekten? Benim 14 yaşındaki güzel kızımı siz bunun için üzdünüz değil mi? Hiçbir şey söylemek istemiyorum. Kaşlarına kadar çok güzelsin kızım. Tamam mı? Çok güzelsin. Dimdik duracaksınız, tamam mı güzel kızlar? Özellikle kızlara söylüyorum. Tamam, erkek ayrımı da yapmayayım. Erkeklere de söyleyeyim. Güçlü duracaksınız. İnsanların ne dediği umurunuzda bile olmasın. Gerçekten. Bu sizin hayatınız. Bu hayatı siz kuruyorsunuz. Siz inşa ediyorsunuz. Siz ilerleteceksiniz. Kendinizi siz büyütüyorsunuz. Siz geliştiriyorsunuz. Bunu Instagram'da da söyledim. Sizin hayatınızı siz inşa ediyorsunuz. İleride bir gün ekonomik özgürlüğünüzü de elinize aldığınızda, kendi paranızla kendiniz kazandığınız zaman inanın hiçbir şey söylemeye hakları olmayacak. Siz Miami'de tatil yaparken onlar oturup evde çekirdeklerini çıtlayıp hala sizi konuşuyor olacaklar ve siz ilerleyeceksiniz, onlar aynı yerde kalacaklar. Haberiniz olsun. Yeterince gerildik. Herkese saydık sövdük. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Bütün stresimizi böyle attık. Toplum baskısı bitmeyecek. Bunu bir söyleyeyim. Toplumun yaptıkları bitmeyecek. Toplum hep böyle saçma sapan şeylerle uğraşmaya devam edecek. İşte bir gün erkek arkadaşınız olacak, laf edecekler. Kız arkadaşınız olacak, laf edecekler. Evleneceksiniz, düğününüzü beğenmeyecekler. Çocuk düşünmeyeceksiniz. Aa, acaba niye çocuk düşünmüyor diyecekler. Üniversite sınavına gireceksiniz, kazanacaksınız. Niye oraya gitmemiş de buraya gitmiş diyecekler. Kazanamayacaksınız, vay efendim niye kazanamamış diyecekler.
Bitireceksiniz üniversiteyi, atanamayacaksınız. Niye atanamadı? Aa işte KPSS'yi niye yapamadı diyecekler. Atanacaksınız. Niye bilmem nerenin köyüne atanmış, işte salak mı bu diyecekler. Yani bitmeyecek. Anladınız mı? Bitmeyecek ya. Bitmeyecek. Herkesi mutlu etmenin bir yolu yok. Ama kendinizi mutlu etmenin bir yolu var. O da kendinize değer vermek. Ben de çok zor öğrendim. Ama öğrendim. Şu an bakın kendi istediğim hayatı yaşıyorum. Kendi istediğim kitapları okuyorum. Kendi istediğim müzikleri dinliyorum. Kendi istediğim meslek için uğraşıyorum. Tabii ki bu konuda ailenin arkanıza destek olması da çok güzel bir şey. Bana da ailem kimi konularda çok destek olurken kimi konularda destek olmuyorlar. Ama ben destek olmadıkları konularda bile eğer yapmaya kararlıysam yapmaya devam ediyorum. Size de bunu öneririm. Bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer başka anlatmak istediğiniz şeyler varsa mutlaka yorumlara yazın. Hepinize cevap vereceğim tabii ki de. Her zaman yaptığım gibi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Toplum baskısından kurtulmak için kendimize değer vermeyi unutmuyoruz. Öz şefkat uygulamayı unutmuyoruz. Sizleri çok sevdiğimi de bilmenizi isterim. Kendinizi bu tip şeyler için üzmeyin. Kendinizi sadece siz mutlu eder ve siz üzebilirsiniz. Siz üzülmek istemediğiniz zaman kimse sizi üzemez. Kimse buna cüret edemez. Oldu da üzdüler. Hemen bana mesaj atın. Ben sizi iyileştirmek için elimden geleni yaparım. Her ne kadar psikolojiyi kazanamayacak olsam da içimde bir psikolog yattığını hala düşünüyorum. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Her cuma 1'de bu kanalda buluşuyoruz. Hoşçakalın. Anne tepkisi, baba korkusu, abi yargısı, mahalle baskısı, komşunun gözü. Hangisinden korkmalı, nerelere saklanmalı?